Arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte gezeceğiz sizler için işte. Bir saniye arkadaşlar. Heh, şimdi oldu. Ben dün gece çok pis düştüm. Ve <laughs> Emir'le hatta üzerimize düştük. Yani çok pis acıdı. Hatta ve hatta şunları size göstereyim. Kolum gitti. Aga. Kolum gitti. Pardon lan, bileğim gitti. Acıyor. Aa, bir de bacağım gitti. O bacağım gitti ya. Yani böyle düşme olur mu? Bir de şurası var arkadaşlar, bir saniye ben size bir göstereyim. Ya da gösteremeyeceğim. Gösteririm de bakın. Şöyle. Bakın gözüküyor mu onu da hiç bilmiyorum. Şuradan şöyle bir bakın. Yani çok pis düştüm. Dün gece kanadı ayağım. Pardon, ilk önce şeyim kanadı. Neydi? Dirseğim kanadı. Ondan sonra bileğim incildi. Yürüyemedim bir de. Arttı bu da. İlk önce ben umursamadım. Ondan sonra bugün de uyandım, aşırı acıyordu. Yani bundan şüphem falan yok. Ama işte bacağımdan kayıyor bandaj. Nedense. Neyse arkadaşlar, eğer bir 20 bir 10 like gelirse çok sevinirim. 10 like. Sadece 10 like. Bir de yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız, geçmiş olsun Eren yazarsanız çok sevinirim abi. Neyse, hepinizi seviyorum ve bay bay.